Arkadaşlar şimdi deli keçi oyunu oynayacağız. Goat Simulator. Bu keçi deli. Her şeyi kırıyor döküyor yani. Deneyelim. Evet. Goat Simulator'a giriyoruz. Evet. Açılmadı. Eh, açılıyor. Loading. Hmm, keçinin dili uzuyor. <laughs> Çok garip ya. <clears throat> Ama da böyle değilim. Hastayım ondan sesim böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Evet. Hadi. Allah kahretsin. Evet, oyunumuza giriş yapıyoruz. Keçiyiz biz şimdi. Keçi her şeyi de kırıp dökeceğiz. Goat Ronaldo gibi. Ronaldo gibi Goat biz. Bu videoda. Evet. Girdik. Dağıt bakalım bariyerleri. Evet arkadaşlar, ben bunun videosunu izlediğime göre şurada bir kule olması lazım. Evet. Şurada. Aa, araba. Şu adamı yıkmak istiyorum. Adam hala oynuyor. Yürü git. Evet. Arabayı patlatalım. Allah. Öldük lan. Ha, ölmedik. Tamamdır. Evet, gidiyoruz. Koşu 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 koşu. Ama burada bir kule olması gerekiyordu ya. Bunu bulamadım. Kuleyi bulmamız lazım önce. Evet. Koşuyoruz. Oğlum kule nerede? Kule yok lan. <laughs> Kule orada. Adım koşuyor. Evet, şurada zıpladık. Kuleye tırmanmaya çalışacağız. Allah, ne oldu? Ha, merdivenin içine girdik. Zıpladık. Zıplayamıyoruz. Yine girdik. Ne oluyor oğlum, bu nasıl bir oyun? Evet. Zıpladık. Düşme. Bak, keçi var. Zıplıyoruz. Gidiyoruz. Düşmeden. Acaba bunun sonunda ne var? Kraliçe keçi olarak oluyoruz diye biliyorum. Deniyoruz. Evet, Allah ne oldu? Aa, ne, burası neresi lan? Aha. Allah, ne oluyor oğlum? Bu kırmızı halı. Keçiler ne? Ha, diz çöküyor. Sağ ol kardeş, eyvallah. Biliyorum ki şurada. Allah ekber. Bu ne lan? Ne oluyor? Ne oldu?
Ha, kraliçe keçi olmuşuz. Pov düğmesine basalım. Ha, keçiler geliyor. Keçiler düşüyor, ölü keçiler. Sebepsiz yere. Bence bunun bir nedeni vardır. Yoksa koymazlar. Saçma bir oyun da değil ha. Yani. Bunun paraları da var. Ben bedavasını indirdim. Evet, zıpladık. Şimdi burada kaydırağı bulmamız lazım. Eyvah, araba çarptı. Öldük mü? Öldük mü? Ee, heh, kalktık. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Şu oyunda ölmek yok. Yine çarptı. Kalktık. Şuraya basınca kalkılıyor. Allah, adamı yıktım. Eyvah, kaç. Kaç kaç kaç, adam dövecek. Kaydırak nerede? Kaydırak diyorum da oyun bu. Kaydırak nerede? Kaydırağı bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ben şunu biliyorum. Şuraya galiba sertçe kapattığımızda tren raydan çıkıyor ve tren kargaşası oluyor. Evet, kapatalım. Tren kargaşası olacak şimdi. Tren patlayacak. Bakın arkadaşlar, şimdi tren kargaşası olacak.